Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Cümleten herkese merhaba. Bugün gene Muhtarul Ehadis kitabımızda nefislerin tezkiyesi hakkında bazı örneklerine geldik. Ve bu bölümde de yaklaşık kaç bölümümüz var? 79 tane bölüm var değerli arkadaşlar. Bu bölümleri tek tek olarak size birer video halinde değil de ayrı ayrı videolar şeklinde çekip internet ortamına aktaracağız. Birinci dersimiz değerli arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Nefsin tezhibi, iman ve İslam. Dipnotta da İslam ve imana dair nazil olan başlıca ayet-i kerimeler size din olarak Müslümanlığı verip ondan hoşnut oldum. Maide suresi ayet 3. Kim İslam'dan başka bir din ararsa asla kabul olunmaz ve o ahirette de en büyük zarara uğrayanlardandır. Bu ayette Ali İmran suresinin 85. ayetinde yer almakta. İslam 5 şey üzerine kurulmuştur. Cenab-ı Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi bulunduğuna şehadet etmek, namazı zamanında ve tadil erkan ile kılmak, zekat vermek, Beytullah'a hac etmek, Ramazan ayında oruç tutmak. Bu hadis değerli arkadaşlar Buhari, Müslim, İbn Ömer radıyallahu anh'tan yer almakta. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında otururken ansızın elbisesi çok beyaz, saçları pek siyah olan bir kişi yanımıza geldi. Nazarı dikkati celbedecek, üzerinde hiçbir yolculuk alameti görünmüyordu ve hiçbirimiz de onu tanımıyorduk. Mecliste ilerleyerek ta peygamberin önüne oturdu ve dizlerini Hazreti Peygamber'in dizlerine yanaştırdı. Ellerini kendi dizlerinin üzerine koydu ve dedi ki: Ey Muhammed, bana İslamiyet'ten haber ver. Resul-i Ekrem de İslam Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik etmen, namazı gereğiyle kılman, zekat vermen, Ramazan'da oruç tutman, yol ve masraflarına gücün yetiyorsa Kabe'ye varıp hac etmendir buyurdular. Bu adam doğru söyledin dedi. Ravi Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki biz hayret ettik ona. Hem peygambere soruyor hem de onu tasdik ediyor.
Sonra bana imandan haber ver dedi. Hazreti Peygamber cevaben buyurdular ki, iman Allah'ın varlığına, birliğine, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kıyamet gününe, hayır ve şerrin Allah'ın takdiriyle olduğuna inanmandır. O adam doğru söyledin dedi. Sonra bana iyilik ve ihsandan haber ver dedi. Hazreti Peygamber Allah'ı görür gibi ona ibadet etmendir. Zira her ne kadar sen onu görmüyorsan o da seni görüyor buyurdu. Adam kıyametten bana haber ver dedi. Hazreti Peygamber kıyamet vaktinden sorulan bu hususta sorandan daha çok bilgi sahibi değildir buyurdu. Adam öyleyse cariyenin kadın efendisini doğurması, cariyenin kadın efendisini doğurması, aslı ve sülalesi belli olmayan cariye gibi bir kadının doğurduğu çocuğunun iş başına geçmesi ve annesine efendilik yapması ve yalın ayak, çıplak ve fakir olan koyun çobanlarını köyünden şehre indikten sonra bina, apartman yapmakta birbirleriyle yükseklik bakımında yarışır görmendir. Sonra o adam gitti. Ravi diyor ki biraz durdum. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya Ömer, soran kimdir biliyor musun diye sordu. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Hazreti Peygamber aleyhisselam o Cebrail idi. Cebrail aleyhisselam o Cebrail idi aleyhisselam. Dininizi size öğretmek için geldi. Değerli arkadaşlar, bu hadis Müslim'de geçmekte ve Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edilmekte. Değerli arkadaşlar, böylelikle birinci dersimizin nefsin tehzibi, iman ve İslam konusunun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle.